Üzülme. Hüzün düşmanı sevindirir. Üzülme. La tahzen. İnna Allah ma'ana. La tahzen kelimesi Sevr'de Resul-i Zişan Efendimizin, Peygamberimizin Ebu Bekir Sıddık'ın kulağına fısıldadığı kelimedir. La tahzen, üzülme. Çünkü hüzün düşmanı sevindirir, dostunu üzer. Haset edenin diline düşürür. Üzülme. La tahzen. Üzülme. Çünkü hüzün kaybolanı geri getirmez. Öleni düzelt, öleni dirilti hiç görülmemiştir. Kaderi değiştirmez. Yazılmış olan kaderi hiçbir fayda getirmez. İstediğin kadar tedbir al. Allah bozacaksa bir şeyi bozar. Tedbir al ama alacağın her tedbir kayaya çarpacaktır. Kararı varsa Allah'ın. Üzülme. Çünkü hüzün sinirleri yıpratır, kalbini yorar, gecelerini mahveder, uyuyamaz hale getirir. Sağa dönersin uykun gelmez, sola dönersin hafakanlar geçirirsin. La tahzen, Allah'la beraber ol. Allah'a dayan, sağa sarıl. Mutlaka çıkar yol bu, başka çıkar yol yok. Eğer günah işlediysen tövbe et. Hüzünlenmek yerine tövbe et. İstiğfarda bulun, estağfirullah. Bağışla beni Allah'ım de. Yanlış yaptıysan düzelt onu. Onun rahmeti sonsuz, kapısı açıktır. Hiç kapanmadı o kapı. La tahzen, üzülme. Kaybettiğin her şey için üzülme. Çünkü daha pek çok nimetlere sahipsin. Bir şey kaybettin belki ama yürüyorsun. Yürüyemedin, görüyorsun. Göremedin, işitiyorsun. İşitemedin. Elini uzatabiliyorsun. Elin gitti, ayağını uzatabiliyorsun. Ayağın gitti, kalbin daha yorulmadı. Yürüyor daha, nefes alabiliyor, yemek yiyebiliyorsun. La tahzen, üzülme. Allah'ın sana bahşettiği sonsuz nimetleri düşün, şükret, yoluna devam et. Ehli batılın yoldan çıkmış yolsuzların sözlerinden dolayı üzülme. Onların tenkitlerine sabrettiğin sürece mükafatlandırılacağını unutma. Seni yormasın yoldan çıkanlar. Seni ürkütmesin. Seni kararlılığından vazgeçirmesin. Yürü, yol senindir. Evet, devran senindir, yürü. Yeter ki Allah'tan gafil olma. La tahzen, üzülme. İnsanlara ihsanda bulunduğun sürece üzülme, ihsan et, iyilik yap, merhamet et, doğru söz söyle, güzele çağır, kötülükten uzaklaştır. İhsanda bulun. İhsan sadece para pul değil ki, güler yüzü ihsandır. Kötü maddeyi yoldan atmak ihsandır. İnsanlara rahmet ihsandır. Kibirsizlik ihsandır. Düşeni kaldırmak ihsandır.
Üzülme. Çünkü iyiliğin mükafatı 10 mislinden 700'e kadar çıkar. Bir iyiliğe bazen 700 verir, bazen 10 verir. Unutma, Allah cömertken kötülük konusunda cömert değildir. Nasıl cömert değil haşa? Cezayı çoğaltmaz. Bir kötülük yaparsan bir tane verir. Bir ceza yazar. Bir iyilik yaparsan 700 mükafat verir. Cezayı çoğaltmıyor. Allah asla zalim değildir. Allah haşa Allah için fırsat geldi de yaptı. Hayır, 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 hayır. O insan için geçerlidir. Allah dilediğini yapar, yıkar da, parçalar da yapmaz ama adaletinin tecellisinin tecelli etmesi için. La tahzen. Dost üzülme. Samimiyetle bak. Dünya ne seçim ne geçim dünyasıdır. Dünya bugün var, yarın yok. İmtihandır, unutma. Kalbini diri tut. Dünya imtihandır. Allah sıkıntını geçirir, merak etme. Sen yeter ki hüznünü istiğfar ve tövbe ile kaldır. Bak Hazreti Peygamber'i düşün. Ebu Bekir Sıddık'ın kulağına la tahzen innallaha ma'ana dedikten sonra açılmadı mı yollar? Sevr'e tıkanmışken Sevr'in 1 metrekarelik o dar alanında ikisi beraber dururlarken 3 gün 5 gün la tahzen diyen bir peygamber Medine'de devletini kuracağını belki bilmiyordu. İnecek ayetleri bilmiyordu. Bir gün Bedri kazanacağını, bir gün Huneyn'i kazanacağını, bir gün Taif'i kazanacağını, bir gün Kabe'yi kazanacağını biliyor muydu? Bilmiyoruz ki. Ama Cebrail ona ümit vermişti. Yürü Muhammed, Allah seninle beraber demişti hicret Miraç gecesinde. <coughs> Dünya bir imtihan dünyası. La tahzen, üzülme. Hakkın rızasına uygun düşen bir sıkıntı kulun sevgisini artırır. Mahzun olma, üzülme. La tahzen, üzülme. Bil ki Allah en dardayken seninle beraberdir. Bil ki Allah en sıkıştığında seninle beraberdir. Bil ki Allah çözümsüz kaldığında kapıları açandır. La tahzen, üzülme. Bil ki Hazreti Ali'nin dediği gibidir. Altın ateş ile imtihan edilir, düzeltilir. İyi kul da bazen sıkıntılarla tecrübe edilir.
Bir imtihanı kazanamadın, ötekini kazanırsın. Bugün olmadı, arzu ettin olmadı, yarın olur. Bugün hastasın, yarın düzelirsin. Ümidi kırma, ümidi kesme. İçine kapanma. Bir sahibin var seni yaratan, seni bırakır mı yalnız? İnsanlar başlarına gelen musibetleri ondan daha büyükleriyle kıyas etselerdi, şüphesiz belalarından bazısına afiyet kabul ederlerdi. Hani diyoruz ya, Allah beterinden saklasın. Allah bizi şerle imtihan etmesin diye dua ederiz. Rabbim bunu da dua kabul et. Bizi şerle imtihan etme ya Rabbi. Musibetlerle imtihan etme ya Rabbi. Belalarla imtihan etme ya Rabbi. Hastalıklarla bela imtihan etme. Zelzele, deprem ve diğer afetlerle imtihan etme ya Rabbi. Tahammül etme yolunda kendine telkinde bulun. Allah bize yeter. Hasbunallah ve ni'mel vekildi. Hasbunallah ve ni'mel vekildi. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Ni'mel Mevla ve ni'mel Nasir de. Yaşadığın günün sınırları içinde yaşamazsan sıkıntı ve kaygılardan artacak demektir. Gününü bil, geceni bil, ibadetini yap, Allah'a sığın. Yola devam et, günün birinde mutlaka Cenab-ı Allah sana bir yol gösterecek. Sabaha çıktıktan sonra akşamı düşünme. Akşama kavuşunca sabahı bekleme. İbadetini yap yani erteleme. Yapman gerekenleri öteleme. Bazen anı yaşa. Maziye takılıp kalma geçmişe. Geçmiş geçmişte kaldı. Dönemez. Keşke dönse, keşke mazi gelse. Şu anda hazırı satsak, varı satsak, bugünü satsak geçmişimize mümkün değil. İnne ma'al usri yusran. Hiç şüphesiz ki zorlukla beraber kolaylık vardır. Fe inne ma'al usri yusran. Şüphesiz zorlukla beraber kolaylık vardır.